Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Ee, tam gaz olacak ve savaş biletimiz geldi. Yeni. Ben bunu aktive ettim bu arada. Ee, klasiğimiz şu anda mevcut. Ee, bilmiyorum. Dereceli büyük ihtimalle gelmeyecek. Derecesiz sadece bu savaş puanını kazan, savaş biletini sadece kasacağız. Ve mağazaya yeni gelen sır çiçeğini şimdi sizlerle birlikte açacağız. Tabi radyantım yok. Radyantsız bir şekilde normal e, bir şekilde oynayacağız. İşte savaş biletinden radyantları toplayıp anca bıçağı yükseltmeyi düşünüyorum sadece. Yani bu kadar. Sadece bıçağı ve Phantom'ı da yükseltmeyi düşünüyorum. Başka yükseltmeyi yani Şerif'i bilmiyorum ya. Şerif çok bence pek iyi değil. Ve e, bu turuncuyu. Turuncuyu ben daha çok beğendim bu arada. Turuncu ve şu mavi rengi bence daha iyi. Turuncusu da güzel. Kırmızıya benziyor tam ama tam da değil. Mavi de güzel. Ben tabi pembeyi sevmi sevmiyorum ve bu mor pek mora da benzemiyor ama ben şu iki rengi düşünüyorum. Mavi ve mor. Bu arada açıklama kısmına belirtin. Sizce hangi renkleri daha güzel e, olur? Bunu yazın. Bıçakta tabii ki kırmızıyı seçeceğim. Kırmızıya aşığım çünkü. Belki Phantom'da maviyi. Judge. Judge da güzel. Belki onu mor yaparız. Böyle renkli bir koleksiyon yaparız. Şey, e, operatörü de operatör de böyle kalsın. Her bir renkte olsun. Bence daha iyi. Gördüğünüz gibi gerçekten iyi bir set. Spreyi ve kartı da var. Uğurluğumuz da var. Bence güzel. Çok lafı uzatmayalım. sekiz bin yedi yüz Valorant puanını şöyle bir yatıralım. Ve şöyle sizlerle birlikte operatörümüzü takalım. Tabi ben de çok fazla desen olmadığından dolayı hemen basit... Hoppa. Pardon. Yanlış yere gittik. Bu arada ben bu Phantom'u çok seviyordum ya. Sylvanus. Güzeldi. Bir de bunu çok beğenmiştim. Bu da çok güzel. Ama tabii ki bunu takacağız. Bıçağımızı da Ion Karambit'te de değiştirelim. Biraz internet sıkıntılı.
Tabi desensiz olacak. Bunun için de kusura bakmayın şimdiden. Başka bir şey Judge'ımız da vardı. Gönül isterdi büyük bir YouTuber olayım ve sizlere de yani iki kişiye bu seti hediye edeyim. Ama maalesef ki elimden gelen bir şey yok. Bu arada e, Shorty böyle bulutlar sanki gidiyor gibi. E, Frenzy'yi pek beğenmedim ama ha Spectre, e, kuyruklu yıldız Spectre bence güzel. Bir de şurada var. Bu silah kullanan var mı aranızda? Stinger'ı ben pek sevmedim. beşinci seviyede Outlaw var. Outlaw'ı alırım. Bunu takarım, hatta kullanırım. Marshall'ı mavi rengi de seviyorum ama benim en favori rengim, en çok bayıldığım renk kırmızı. Ondan başka bir şey değişmem. Ve Odin arkadaşlar. Kuyruklu yıldız Odin. Bence güzel. İnşallah burayı varırız ve kullanırız, takarız. Sema Dokuyan. Sema Dokuyan. İnşallah doğru okuyorumdur. Şerif'i de yok ya. Bu şerif pek güzel değil sanki. Vandalımız da var. Ku-, e, kuyruklu yıldız Vandal. Bunu da takarız. Ve bıçağımız da var. Kuyruklu yıldız kılıcı. Ama büyük ihtimalle bunu çok takan olmaz diye düşünüyorum. Tabi yeşil rengi sevenler takabilir. Ama bilmiyorum takanlar olur mu? Ee, Ghost'umuz da var. İnşallah doğru okuyorumdur. Kuyruklu yıldız. Ve kapanışta da sadece bunlar var. Ve otuz ra-, radyanit var. Çok lafı uzatmayalım. Sizlerle bir deneyelim. Ha pardon dur. Bunu aldık. Şunu şunları da takalım. Nerede? Bunu da tak. Spreyi de bir görelim. Kullan. Başka sprey yoktu sanırım diye düşünüyorum. Bunu da kuşan. Bunu ilk defa görüyorum burada. Olsun bende. Bu kadar. Şerifimiz takılı, Judge'ımız takılı, Phantom takılı, operatör ve bıçağımız da takılı. Tabi geliştirme şu anda yok. Bunu biliyorum. Ama ileride savaş biletlerinden kazanarak artık yükselteceğiz. Çünkü gerçekten de radyanitler çok pahalı. bin altı yüz yirmi radyanit için çok fazla. En azından bin radyanit ol-, bin Valorant puanı olsaydı bence iyiydi.
Benim düşüncem. Bilmiyorum sizin. Çok lafı uzatmayalım. Açıklama kısmında ikinci kanalımı bırakıyorum. Orada farklı içerikler e, çıkartmayı düşünüyorum. Tabii şu anda P U B G Mobile, P U B G ve P U B G yok şu anlık ama P U B G'yi de düşünüyorum indirip onda da oynamayı. P U B G Mobile'ın biraz gelmeyecek, bunu da söyleyeyim. Sebebi de bilgisayarda oynamak istiyordum fakat olmuyor, çok fazla donuyor. Her şeyi yapmama rağmen gerçekten de e, bilmiyorum neden çok fazla donuyor. O yüzden de P U B G Mobile'ı bir kenara bırakacağız. Sadece Valorant şimdilik e, yükleyeceğim. E, ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle yakında bir takım kurma serüveni yaşayabiliriz. Yani dereceli oynamak için ve P U B G Mobile oynamak için, hani kupa kasmak için. Ee, ve kanala abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi unutmayalım. Like atmayı da ihmal etmeyelim. Yakında inşallah değerli bir toplu bir kanal oluruz ve her şeyi başaran bir kanal oluruz. Dileğim bu. Ve şu anda hedefim bin abone. bin aboneye iki kanalda ulaştırabilirsem çok mükemmel olacak. Hoppa. Telefonu kapatalım. Ee, ulaştırabilirsem iki kanalda e, düşünüyorum çekilişler de yapmayı. Tabi YouTube'dan gelen parayı zaten size vereceğim. Ben kendime çok fazla harcamayacağım. Sadece sizlere gidecek hediye olarak. İşte mağazaya, Val- Valorant'ta, P U B G Mobile'da diye düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Açıklama kısmına yazmayı unutmayın. Pardon, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve hadi bakalım. Bir seti deneyelim. Nasıl bir şeymiş. Ve geldik tabi şu anda e, radyantimiz olmadığından dolayı bıçak ve şerif çok kötü duruyor bence. İnşallah e, savaş biletlerinden toparlayıp bunların da görünüşleri açarız. Tabii ben çok fazla rad-, radyanit harcadım. Bir saçma sapan bir desen için. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Sis atıyorum. Temiz. Bunu kullanamam.
Dolduruyorum.
Burada birisi başka var mıydı? Tabii şu anda gerçekten çok kötü duruyor ya. Bunlar bence A F K.
Yo değil. Gerçekten güzel bir silah skinleri ve bıçakları da. Adam beni gördü ki.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Dinlen. Sis atıyorum.
End. Tabi gerçekten de sıkıntı bir şey. Radiant olmadan gerçekten çok sıkıntılı bir oyun. Görünüş olmadan ya yavaş yavaş açacağız.
Şoke olacaklar.
Dolduruyorum.
Yapacak bir şey yok. Gider mi buradan?
Wow! Spike bende.
Mid mi gelecek? Evet, mid'de var birisi. B'de de var. A'da da var.
Spike B'de düştü.
Nerede bu? Abi. Tabi geliştirmedik. İnşallah dediğim gibi çok fazla dedim bu kelimeyi ama inşallah geliştiririz. Her bir silahı da güzel gözüküyor çünkü.
Sesleri salıyorum.
O neymiş? Nice.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yo, beni yalnız bırakmayın.
Spike A'da düştü.
Düz yirmi. Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Tek tabanca.
Ne bugün ne yarın. Gençleştim resmen.
Adam.
Gittim mi sandınız? Geliyor, tut.
Allah.
Sis atıyorum.
Öylesine sislere kullanıyorum valla. Ya sadece bende mi sorunu bu, ben bilmiyorum.
Spike'ı yerleştir. Burası.
Çünkü kullanamadım bir türlü. Şimdi smoke gelirse göstereceğim.
Spike yerinde. Burası.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Şöyle A D diyor da ben sadece öldüğüm bölgeyi kullanabiliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bence çok saçma. Mesela şu anda Spike'ı kapatmak istiyorum. Yok, kapatamıyorum.
Gizlice bakmak yok. Gizlice bakmak yok.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Silah var.
Sage gerçekten bir şey de yap.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Yakala.
Reyna'yı ben öldürttürdüysem gerçekten kusura bakmasın.
Spike B'de düştü.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Ya. Gerçekten insan böyle e, desen altından
Burası. Gizlice bakmak yok. Evet.
silahlara veya ya da normal olarak aldığında bence oyunu daha çok taşıyabiliyor.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke Sage kalmasaydı.
Tek tabanca.
Bu oyun yüzünden.
Sis atıyorum.
Kanka ne, ne yapıyorsun ya?
Geliyor, tut.
Ah. Ya orada sanmıştım ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sis atıyorum. Kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine Sage kaldı.
Mesaj verildi. İyi savaş. Sis atıyorum.
Saldıranlar kazandı.
dokuz kill bence bu şey için güzel. Video kısa olacağından dolayı ben bir el daha atmayı düşünüyorum. Bu arada gerçekten kusura bakmayın eğer kötü oyuncuysam ve desenler için de üzgünüm. Radyantım yok. Geliştiremiyorum. Sadece şu uğurluğunu değiştirmek istiyordum ya.
Karşılaşma bulundu.
Değiştiremedim. Bulamadım ki. Ve geldik. Sage'de de bu arada yeni desen var.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sis atıyorum.
B'de düşman görüldü.
Birisi var. Değil miydi o ya?
Bir düşman kaldı.
Oo. Adam iyi. Güzel açmış.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Radyantı var. Benim yok. Radyantsız kaldım.
Teşekkür ederim. Dolduruyorum.
Yine mi gerçekten?
Gizlice bakmak yok. A'da birden fazla.
Radyant sadece bunu etmiş sanırım.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Çok kötü oynadım.
Spike yerleştirildi.
Hoşça kal.
Gönderin şunları.
İkimizde de aynısı var.
Evet.
Kenan sen kız mısın?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hayır değilim.
Ha tamam.
Ortada düşman görüldü.
Erkek erkek.
Biri gitti.
Allah kurtaramadım.
Söndü. Bomba! Gizlice bakmak yok.
Eğlenmeye
Hazır mıyız?
Ananı.
E, default kullanıyorsun. Neden?
Gizlice bakmak yok.
Radyantım etmedi.
Aga be. En kötü şey herhalde o.
Silindi. Ultim hazır. Bariyer sis atıyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu videoda belki utançlığımı yenebilirim. Ha bu arada şey.
Yük kalmadı.
Evet, şurayı ben bir sisleyeyim.
Gizlice bakmak yok.
Ya.
Spike bende.
Spike B'de.
Bu.
Dolduruyorum.
Bu el biraz kötü oynamış olabilirim.
Bir düşman kaldı.
Daha çok e, insanlarla sohbet etmeye çalıştığımdan dolayı.
Spike bende.
Ama ön, sağlı sollu geldikleri için bir şey yapamadım.
Gizlice bakmak yok.
Yem çıktı.
Sis atıyorum.
Buradan geliyorlar buradan. Şart.
A'dan geliyorlar.
Benim kopya iptal. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Orada.
Yakala. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum. Orada. Dolduruyorum.
Neden ben?
Bunu burası. Burası.
Son otuz saniye.
Hala burada. Gizlice bakmak yok. Bariyer. Spike taşıyıcımız düştü.
Ya.
Geliyor. Tut.
Spike ortada düştü.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız? Benim kopya iptal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Yes be. Bomba! Çanta yolda. Sis atıyorum.
Ya.
Orada. Sesleri salıyorum. Aa, aa. Bomba. Yakala. Hallettim. Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Gençleştim resmen. Yolda.
altmış iki, altmış iki vurdum. Arka.
Burası ben.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarraydık.
Gizlice bakmak yok. Hadi bakayım.
Ya abi.
Savunucular kazandı.
Güzel eldi, ben beğendim. Silahların desenleri gerçekten güzel ama tabii radyantsiz e, çok kötü. Bir saniye, bir radyantim geldi. Şöyle bıçağı mı yükseltsek? Bıçağın Sizce yorumlara yazın. Şerif, bunu çok kullanmam da. Phantom, operatör ya da bıçağı geliştirelim. Da ben bıçakta kırmızı demeyeceğim. Ben o kırmızıya benziyor da. Belki kör rengi de olabilirim. Renk körü pardon. Ama bence kırmızıya benziyor biraz. Bunu e, alırım. Hatta almayacağım. İlk önce geliştirelim, ondan sonra alalım. Ya da şunu bir geliştirelim ya. Animasyonun bari bıçağın animasyonu olsun. Dediğim gibi yorumlara yazın. Şerif, Phantom, Operatör. Bu üçün hangisini daha çok geliştirelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Belki biraz daha para yükleyip e, Radiant alabilirim, bilmiyorum. Ama çok pahalı. Gerçekten de kırk iki bin sekiz yüz bence çok pahalı bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi unutmayalım. Ve açıklama kısmında ikinci kanalım var. O ikinci kanalda da çeşitli içerikler sunmaya çalışacağım. Belki söz vermiyorum ama belki diyorum ilerleyen zamanlarda inşallah bin abone olduğumuzda belki bir vlog tarzı videolarda gelebilir ikinci kanalımız sadece. İkinci kanalım sadece farklı türde farklı içerikler çıkartmaya çalışacağım bir kanal olacak. Buradaysa yani Oyun Kristali kanalımda da sadece P U B G Mobile, P U B G ve Valorant oynayacağız. Ee, Kenan Game Y T'de ise farklı tüm içerikleri denemeye çalışacağım sizlerle birlikte. Ha, ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Moderatör belki alımı yapabilirim. Oyunda dereceli için arkadaşlarım alabilirim. Bu video biraz böyle, e, nasıl desem relax bir video olacak. Ağzımdan çıkan bütün her şeyi siz de duyacaksınız. E, silmeyeceğim, kırpmayacağım. Yani çünkü Bulgaristan'da yaşayan bir Türk olarak biraz Türkçem bozuk olabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Kendimi ne kadar da olsa da geliştirmeye çalışıyorum Türkçe konusunda. Ve bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.